Parasal durumumuzda sürekli bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsak, bulunduğumuz çevreden memnun değilsek, yani bunlardan biri bile yeterli olabiliyor. Bilinçaltımız öyle bir mekanizmaya sahip ki bize farklı bir şey çıkartıyor ki biz onunla uğraşıp üzülmeyelim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani takıntı yaklaşımları veya işte bir şey için harekete geçememek aslında bizim hayatımızda istediğimiz bir şeyi gerçekleştiremediğimizi de gösteriyor olabilir.
Hı hı.
Yani farklı bir alanda kendimizi, hedeflerimizi bulmamız ve onları gerçekleştirmemiz gerektiğinin mesajını bize veriyor olabilir.
Evet.
Çünkü inanılmaz bir mekanizma. Şimdi kendi danışanlarım da oluyor hani bu şekilde koçluk yaklaşımında. Örneğin işte eşiyle iletişimi çok kötü olup buna çözüm bulamadığı için mesela kendi hani evli bir kızı var mesela, onu bile hani eve almıyor. Kimse giremiyor evine. Böyle bir yaklaşım var. Benim danışanım da onun kızı kendi annesinin yaklaşımlarını bize anlatıyor.
Hı hı.
Şimdi oraya baktığımız zaman bu ona negatif bir etki yaratıyor. Fakat baktığımız zaman da kişinin başa çıkamadığı hayatıyla ilgili bir takım sorunlar var. İlk önce ben ne istiyorum, neyi düzeltirsem kendimi mutlu ve iyi hissederim. O çarkımı döndürebilirim. Kişinin buna odaklanması gerekiyor.
Beslenecek alanını bulması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Maide Hanım arıyormuş bizi. Alo.
İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz Maide Hanım. Buyurun.
Buldum, teşekkür ederim. Hanımefendi benim 17 yaşında oğlum var.
Hı hı.
Kendisi yurt dışından geldi. Türkiye'de 4. senemiz bu sene.
Hı hı.
Özel öğretmenlerimiz var. Çok çabuk unutuyor. Buna rağmen çok çabuk unutuyor. Fizikten, matematikten, geometriden evimize gelip öğretmenler yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bir hafta sonra öğrendiklerini unutuyor ve ders çalışmak onun için çok büyük problem.
Hı hı. Başka bir sıkıntı yok değil mi evladınızda?
Defterlerimizde düzen yok.
Ya öğrenim güçlüğü gibi farklı bir sıkıntısı yok değil mi? Tespit edilmiş.
Öğrenim güçlüğü yok. Fizik öğretmeni çok memnun.
Hı hı.
Fakat tekrarlama, düzen yok ve çok çabuk unutma var.
Hı. Bununla ilgili nasıl bir yaklaşım olabilir diye soruyorsunuz.
Evet, nasıl yardımcı olabilirim çocuğuma?
Pekala. Peki Maide Hanım, kolaylıklar diliyoruz size.
Çok
Öğrenci koçları herhalde böyle durumlarda daha çok devreye giriyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Sık karşılaştığınız bir sorun mudur bu?
Çok sık karşılaştığımız bir sorun. Çünkü artık günümüzde biz bir dijital teknoloji çağında yaşıyoruz.
Ya, evet.
Ve hani biraz önce de bahsettiğim hani o beynimizi programlamamızı sağlayan o iç iletişimimiz ve algımızı düzenleyen o beş duyumuz çok fazla destekleniyor. Biz bunlara temsil sistemleri diyoruz, öğrenme stilleri diyoruz aynı zamanda. Bu öğrenme stilleri artık dijital çağ, telefonlar, tabletler, bilgisayarlar tarafından o kadar çok destekleniyor ki beynimize çok hızlı bir veri akışı var.
Doğru.
Fakat öğrenciler dersin başına oturdukları zaman veya kitap okudukları zaman aynı veri girişini alamadıkları için Çok çabuk sıkılabiliyorlar. Bu çok doğal bir durum. Velilerimiz olsun, öğrencilerimiz olsun bunu işte odaklanamıyor, dikkati çabuk dağılıyor, ders başında vakit geçiremiyor diye tarif ederken aslında bu bizim beynimizi ve zihnimizi daha çok geliştirmemiz gerektiğini gösteren bir kanıt.
Hı hı.
Bunun için de anlayarak hızlı okuma teknikleri. Ben aynı zamanda anlayarak hızlı okuma ve hafıza teknikleri eğitmeniyim ve eğitimcinin eğitimlerini veriyorum.
Hı hı.
Yani anlayarak hızlı okuma ve hafıza teknikleri eğitmenleri yetiştiriyorum.
Hı hı.
Ve birçok hani yurdun her yerinde hani bizim yetiştirdiğimiz eğitmenler bu konuda öğrencilere destek oluyorlar. Aynı zamanda öğrenci koçları. Şimdi hafıza teknikleriyle öğrencilerimiz okudukları anda ezberleyebiliyorlar. Yani 10 tane madde veriyorsunuz ve okuduğu anda bunu hafızasına alabiliyor.
Hı hı.
Yine işte farklı tekniklerle sene başında öğrendiği bir bilgiyi yıl sonuna kadar da aynı güncelliğiyle saklayabiliyor.
Hı hı.
Anlayarak hızlı okuma tekniklerini öğrenerek 3 saatte yaptığı bir çalışmayı 1 saatte yapabiliyor ve çok daha iyi anlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü beyin şu anki mevcut kapasitesini ancak kullanamadığı için ne yapıyor? Aklına, zihnine farklı şeyler geliyor. Yani dakikada okuduğumuz kelime sayısı içimizden 150 ile 250 kelimedir. Yani yarımda bir kitap sayfası gibi. Halbuki potansiyelimiz örneğin hızlı okumada 1000-1200 kelime gibi.
Oo.
200 kelime okuduğunuzu düşünün. 1000 kelimelik bir potansiyeliniz var, 800 kelimelik bir boşluk var. Ve bu boşlukta zihin farklı şeyler düşündüğü için hayal kuruyor ve farklı şeylere odaklanıyor.
Evet.
Ve siz çalışmanın başından hemen kalkabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu yaklaşımları öğrendiğinizde hem daha etkili çalışabiliyorsunuz. Hem ders başında geçirdiğiniz süre 3 saatlerden 1 saatlere iniyor ve kaliteli zaman evet, kaliteli zamanı kaliteli değerlendiriyorsunuz ve bu arada öğrendiğiniz her şeyde öğrenmek istediğiniz her şey, çünkü hani her şeyi öğrenirsek ezberlemiş oluruz.
Yani kaliteli zaman yine dersle beraber de. Hı hı.
Aklınıza tutmak istediğiniz kısımlarda sizinle istediğiniz sürece zihninizde kalıyor.
Evet.
Artık günümüzde zekanın beynimizdeki hücrelerin sayısı ya da büyüklüğüyle değil, bu beynimizdeki nöronlar arası bağlantıları ne kadar çok artırırsak bununla alakalı olduğu biliniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu anda hani uzmanlar en çok beynimizin %5 ile 11 gibi kullandığımızı söylüyorlar ve potansiyelimizin sınırı yok.
Hı hı.
Yani her saniye 10 yeni bilgi yüklesek bile hayatımız boyunca bu kapasitenin çok azını doldurabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bir takım teknikleri öğrenerek artık günümüzdeki bu teknoloji çağına da beynimizin uyum sağlamasını sağlamış oluyoruz.
Evet.
Bu da bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Böylece hem etkili çalışıyoruz hem mutsuz olmuyoruz. Yani bu öğrencilerimizin yaşadığı sıkıntı, yani onların eksikliklerinden olan bir şey değil aslında. Bu normal çağa, yani şu an yaşadığımız çağa uyum sağlamanın bir gerekliliği.
Gerek. Şimdi çok az zamanımız kaldı, son dakikalarımız, ama merak ediyorum.
Evet.
Hani bizde bir söz vardır ya, 7'sinde neyse 70'inde de odur diye.
Evet.
Kişilik zor değişen bir şey. Hani fıtrat dediğimiz belki hani eski Türkçeyle söylersek.
Evet.
Doğuştan bir fıtratı var herkesin. Ben herkesin kalbinde iyilik ve kötülük, iyi taraf ve kötü taraf olduğunu da düşünürüm.
Evet.
Hangisini kullanacağımız yine bize bağlı.
Evet.
Bazen sanki bu kişisel gelişim dediğimiz noktada bazen sanki bunu kişilik değiştirme ya da kişiliğimizde sevmediğimiz huylarımızı değiştirme gibi algılayabiliyoruz. Mesela şu bir gerçek, işte sigara sağlığa zararlıdır, içilmemesi gerekir. İşte aşırı alkol, madde kullanımı olmaması gerekir. Bunlar hani hem sağlığımız hem bedensel hem evrensel doğrular.
Hı hı.
Ama bazen de farklı insanın kişilik özellikleri vardır.
Evet.
Bu kişilik özelliklerini değiştirmeye çalışmak bütünü bozar mı? Yani değişir mi yoksa törpülenir mi? Son sorum bu.
Şimdi her kişilik nasıl saç rengimiz var, göz rengimiz var. Mavi göz mü güzel, yeşil göz mü güzel?
Evet, ne kadar boyasak da dibi aynı.
Evet, böyle bir şey yok. Kişilik özelliklerimiz de aynı şekilde anne karnına düştüğümüz andan itibaren kodlanıyor.
Kodlanıyor. Evet.
Fakat her kişiliğin kendisine çok güzel yönleri var. Ve aynı zamanda geliştirilmesi gereken yönler var.
Hı hı.
Bunları biz öğrenip geliştirdiğimiz zaman bize çok büyük bir katkı sağlıyor. Şöyle kısaca bir örnek vereyim. İşte 4 kişilik tipi var. Örneğin işte bunlardan biri popüler kişilik tipi. İkincisi mükemmeliyetçi kişilik tipi. Üçüncüsü güçlü dediğimiz bir kişilik tipi. Dördüncüsü de barışçıl dediğimiz bir kişilik tipi. Hani şöyle basit olarak bunu böyle çerçeveleyebiliriz. Örneğin popüler kişilik tipi gülmeyi, eğlenmeyi, konuşmayı seven karizmatik bir kişilik. Fakat işte dağınık olabiliyor.
Hı hı.
Para kontrolü ve düzen kontrolü çok olmayabiliyor. Bu yönlerini geliştirmesi lazım.
Hı.
Örneğin mükemmeliyetçi kişilik tipi de çok düzeni seviyor.
Hı hı.
Takıntılı davranışlar sergileyebiliyor. Mesela evinde diyor ki bu bardağın yeri burada da olması gerekir.
Hı hı.
Veya işte bu kıyafet şu şekilde giyilmesi gerekir.
Onu törpülüyor.
Onu törpülüyor. Mesela genellikle hani mükemmeliyetçi kişilik tiplerine baktığımız zaman baş ağrıları çok olabiliyor. Onun da ne olmuş yani demeyi öğrenmesi lazım. Yani bu sefer de böyle olsun.
Evet. Evet.
Esnek olmayı öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Fakat
Yani her kişiliğe göre farklı farklı, hani %100 o takıntıdan ya da o şeyden kurtaramazsak bile bazen, bazen çerçevelerimizi biraz yumuşatmamız şart.
hı hı. Evet. Evet, evet.
İşte bu da biraz empatiyle, arada da sempatiyle belki olabilecek bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sorularıma büyük bir sabırla cevap verdiğiniz için ve aydınlattığınız için Berna Türköver'i ağırladık.
<laughs> Rica ederim. Çok keyifliydi.
Umarım siz de benim kadar keyif alıp öğrenmişsinizdir bunu. Ben yine kendime çok önemli paylar çıkardım Berna Hanım'ın söylediklerinden. Size de bir kez daha teşekkürler bugün de bizi izlediğiniz için. Yarın biz yine TV8 ekranlarında olacağız. Bizden hemen sonra sevgili Oylum Talu'yu sakın kaçırmayın, olur mu? O incecik zayıflamış vücuduyla karşınızda olacak. Hoşçakalın.